Merhabalar, muhteşem bir çam ormanının içindeyim. Oksijen, kuş sesleri, hava çok güzel. Gerçekten çok şanslıyım. Nasıl bu kadar şanslı oldum? Bu soruyu evrene sorup bırakıyorum ve bana her geçen gün nasıl bu kadar şanslı olduğumu her seferinde gösterecektir. Bunu size öneriyorum. Bugün ben gerçekten çok fazla topraklandım. Bedenimde birikmiş statik duran enerjiyi çok fazla akıtabildim. Ağaçlara dokundum, toprağa bastım. E, bu şekilde topraklanabildim. Ama her zaman böyle bir olanağımız olmayabiliyor. Ama şu bilgiyi de biliyoruz biz. Zihnimiz hayal ile gerçek arasındaki farkı bilmiyor. Gerçek ile hayal arasındaki farkı bilmediği için biz zihnimizde ne yapıyorsak, ne yaratıyorsak e, bunu gerçek zannediyor. Şimdi bu bilgiden yola çıkarak evinizde, herhangi bir ortamda, kapalı bir ortamda, hayatınızın her anında kullanabileceğiniz, yapabileceğiniz çok basit bir topraklanma yöntemini size öğreteceğim. Bunun için rahat bir pozisyonda olmanız yeterli olabilir ama rahat pozisyonda olamayacaksanız bile gözlerinizi kapatıp bunu hayal etmeniz yeterli olacaktır. Ellerinizi ve kollarınızı bağlamasanız enerji akışı daha hızlı gerçekleşir. Ee, şimdi gözlerimi kapatıyorum ve başlıyorum. Bunu istediğiniz zaman uygulayabilirsiniz. Burnumdan derin nefesler alarak ağzımdan yavaşça bu nefesleri bırakıyorum. Diyafram nefesini öğrenmek gerçekten çok iyi olur. Nefes alırken karnımızın şişmesi, verirken karnımızın içeri çekilmesi gerekiyor. Nefes alıp verirken kalbimize odaklanıyoruz. Kalbimizi hissediyoruz. Bu çok önemli. Ve bedenimizdeki bütün enerjiyi kalbimize topluyoruz. Ve şimdi bedenimizdeki ve kalbimize topladığımız tüm bu enerjiyi ayak tabanlarımızın altından dünyaya bırakıyoruz, toprağa bırakıyoruz. Bedenimizdeki statik duran enerjinin ayak tabanlarımızın altından dünyaya aktığını hissediyoruz. İmgeliyoruz ya da hayal ediyoruz. Dünya anaya bu enerjiyi gönderiyoruz. Şimdi ayak tabanlarımızın altından yeni enerjiyi bedenimize çekiyoruz ve bütün hücrelerimizin bu taptaze, yepyeni enerjiyle dolduğunu hissediyoruz. Bu enerji ayak tabanlarımızdan bedenimize girdiğinde ve yukarıya doğru çıkarken bütün çakralarımızı otomatik olarak temizleyip arındırdığını ve aktif bir şekilde, dengeli bir şekilde çalıştırdığını hissediyoruz.
Ve bedenim yepyeni, taptaze bir enerjiyle dolu olarak dilediğimde gözlerimi açabiliyorum. Evet. Son derece harika. Bu şekilde çakralarımızı da dengelemiş oluyoruz. Çakralar hiçbir zaman kapanmaz. Bu sadece bir deyimdir. Sadece aksak çalışıyor. Herhangi bir dış etkene dayalı olarak aksak çalışabiliyor. Bu e, meditasyonu yaptığımız zaman, topraklanma meditasyonunu yaptığımız zaman çakralarımız da otomatik olarak aktif, aktif bir şekilde çalışmaya başlıyor. Aslında hayat ne kadar kolay, öyle değil mi? <laughs> Deneyin, göreceksiniz.